Hijo de la Noche de hayırlı olsun. <laughs>
<laughs> Bak hemen ilk söyleyeyim de kurtulayım dedim, çok güzel.
Hemen söyledim ve kurtuldum.
Ezberledim.
<laughs>
İyi yaptınız.
Evet.
İlk global tekliniz.
Evet, evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bir de seni herkes tanıyamayabilir. Neshe, bir kendinden bahsetsene biraz.
Evet.
Neshe. Çok küçük yaşlarda başladım sahne sanatlarıyla. Müzik, bale, dans, tiyatro hala da aynı şekilde devam ediyor sahne hayatım. Yurt dışında müzikallerde oynadım. Amerika'da, Avrupa'da çeşitli müzikallerde oynadım. Buraya geldim. Burada da şehir tiyatrolarında oyuncuyum. Bir dönem Embo Orkestrası'nda solistlik yaptım. Ama her zaman istediğim şey kendi dans şovlarımı ve şarkılarımı buluşturmaktı.
Hı hı.
O yüzden de ilk adım olarak Hijo de la Noche'yi <laughs> yayınladım.
Yurt dışından bağlantın?
Şöyle İspanya'da yaşadım uzun bir süre. Onun dışında müzikaller Türk Türk, evet, İstanbul'da doğdum.
Anne baba Türk mü?
Ama sonrası hep genelde yurt dışı devam etti.
Yurt dışı.
O yüzden de ben de global işler yaparak devam etmek istiyorum.
Peki bu yabancılarla olan bağlantın nasıl oldu? Çok önemli isimlerle çalışmışsın ya. Şu anda
Evet,
Evet, çok değerli.
bakıyorum da.
evet,
Şarkının sözleri bu arada hem İngilizce hem İspanyolca.
evet. Evet, şarkıyı Romanya'da yaptık.
Hı hı.
Sözleri Anuel'e ait. Daha önce de Bilyonera diye bir hiti var kendisinin. Romanya ağırlıklı bir proje. Böyle.
Kostümler yani inanılmaz. Shakira Rosila ile çalışan kişiyle çalışmışsın.
Evet, evet, Gustavo.
O koreografiyi Bruno Mars'ın koreografiyle çalışmışsın değil mi?
Evet, evet.
Of.
Kimlerin desteği var bu
Lorenzo Hannah'la.
Bunlara ulaşmak evet nasıl?
eserde? Evet, bunları nasıl oldu?
Çok kolay olmadı elbette. Ama ben bir şeye inandım. Onlar da benim hayalime inandı, bana inandılar, yaptığım müziğe inandılar. Ve böyle bir şey çıktı ortaya ve ben de hiç beklemiyordum açıkçası. Yani bu isimlerle çalışmayı beklemiyordum.
Bağlantı nasıl oldu?
Kendim kurdum. Yani çocukluğumdan beri takip ettiğim isimler var. Çalışmak istediğim, hayallerim büyük. Yavaş yavaş hepsine ulaşıyorum.
Süper. Hayır şimdi İspanya diyorsun, Romanya diyorsun, Amerika diyorsun.
Evet.
Bir de başka bir şey daha okuyorum. Kolombiya'nın en ünlü radyosunda, Peru, Meksika radyo programlarına.
Evet. <laughs>
Evet, onlara katıldı.
Evet.
Latin Amerika'da zaten çok meşhur şarkı.
Evet. Evet, şarkı Latin Amerika'da çok sevildi. Böyle bir şeyi gerçekten beklemiyordum.
Peki bir Türk olarak orada biliyorlar seni değil mi?
Evet.
Ha süper.
Ve Shakira'ya çok benzetiyorlar. Radyo programlarında ve TV programlarında yani bu etnik köken ve Latin müzik, reggaeton'u birleştirmemi enteresan buldular. Beni enteresan buluyorlar. Niye bilmiyorum.
Tabii bir Türk olarak İspanyol kökenli değilsin.
<laughs> Evet, evet.
Hispanik değilsin yani.
Enteresan buluyorlar. O yüzden de sevdiler, bilmiyorum.
Aa,
Umarım sonraki çalışmalarımı da severler.
Aa,
süper.
Öyle.
harika.
Ben Mimar Sinan Modern Dans mezunuyum. İstanbul Müzikal Tiyatro mezunuyum. Daha sonra Barcelona'ya gittim. Önce Erasmus yapmak için girdim ama sınavı kazandım ve orada da bir daha lisans okudum. Oyunculuk ve <laughs> müzikal ağırlıklı.
Sonra müzikaller zaten. Notre Dame, Amerika'da Footloose, Nine. Sonra Türkiye'ye geldim. Önce bir devlet tiyatrosunda çalıştım bir sezon. Sonra dedim ki ben burada ne yapıyorum? Hani güzel müzikaller, güzel roller oynarken <laughs> niye bıraktım dedim. Tekrar dönerken bu sefer şehir tiyatrolarına girdim bir anda. Kendimi orada buldum kabare müzikaliyle. Derken kabare başlayınca Türkiye'de bir tekrar kalma dönemim oldu. Fakat daha sonra Avusturya'da bir menajerim oldu. Bu sefer Avusturya sürekli gitgeller oldu, Viyana. Orada gene müzik çalışmalarımı sürdürüyordum. Böyle karışık, uzun bir yol. Ne kadar özetleyebilirim bilmiyorum.
Neşe'yi dinlerken karşımda bir 60-70 yaşında birisi varmış gibi hissediyorum.
Evet ya.
Bunların hepsini nasıl sığdırdım çok merak ediyorum valla, süpersin.
Hiç durmadan çalışmışsın.
Eş zamanlı, evet, çok çalıştığımı söyleyebilirim. Eş zamanlı iki okulu bitirdim, Mimar Sinan ve İstanbul'u. Sonra Barcelona, Barcelona'da da gene koreografi okurken oyunculuk dersleri alıyordum. Yani full kompakt bir çalışmayla akşamları sahne alıyordum.
Bravo.
Müzikaller, kabareler derken İstanbul, daha sonra Viyana.
Neşe, seninle ilgili bir sürü şey okudukça ile kültür şokuna giriyoruz. Klip de Mardin'de. Nasıl oldu?
Evet. <laughs>
Yani dünyada atılmadık adım, yani yaşlanana kadar her yeri gezeceğim diye bir şey var.
Evet, o nasıl oldu? Kültür şok.
Evet, biraz öyle oldu. İstediğim şey aslında etnik köken, yani kendi etnik kökenim, yani bir Türk olarak hem Türkiye'yi tanıtmak amaçlı, aslında bir tanıtım videosu gibi düşünmeyin sakın, öyle bir şey değil.
Hmm. O zaten şey inanılmaz bir şey yani.
Ama müzik ve mekan anlamında da bir harmoni olsun istedim. Bir kültür karmaşası olsun istedim.
Hı hı.
Ve genelde Mardin olduğunu anlamıyorlar zaten klipte. Yani diyorlar ki burası Endülüs mü? Burası neresi?
Hmm.
Yani kostüm tasarımcısından tutun, benim projeme inanan herkes de enteresanlığı dikkat çekti. Yani Gustavo'nun atıyorum kostümlerimi yaparken böyle bir fikir, böyle bir mekan dediğim zaman inanamadı. Böyle bir yer gerçekten var mı dedi. Yani yurt dışındaki insanlar için çok enteresan geliyor.
Onlar da geldi mi Mardin'e?
Yok, Gustavo gelemedi tabii. Pandemi nedeniyle zaten çok zor şartlar altında çektik. Bizim bile gidebileceğimiz meçhuldü. <laughs> O yüzden sürekli ertelendi.
Ama klibini izledim ben, inanılmaz yani şey film gibi resmen, kısa film gibi.
Aa, teşekkür ederim.
Çok güzel klip.
<laughs>
Başka hangi dillerde şarkılar gelecek?
Birçok dilde gelebilir. Ben çok multikültürel bir yapıyla yaşıyorum. Kendimi de dünya vatandaşı olarak adlandırıyorum. İspanyolca, İngilizce konuşuyorum akıcı bir şekilde. Biraz Fransızcam var, biraz Almancam var. Onun dışında yeni diller öğrenmeyi seviyorum. Asya kültürünü çok seviyorum.
Asya ile bağlantılı işler de yapmak istiyorum ileride. Yani kafamda çok proje var.
Zaten bir tek oraya gitmemişsin.
<laughs> Yo, gittim gittim, oraya da gittim, sahneye de çıktım.
Yani. Bir de Avustralya'ya gel. Ha gitmişsindir de iş yapmamışsın yani.
<laughs> Yo, sahneye de çıktım Asya'da da ama orası beni çok çekiyor, çok enteresan geliyor. Onun dışında bir dönem Maldivler, Sri Lanka, hem yolculuklarım oldu hem de çalıştığım dönemler oldu oralarda da. Endonezya'da Ayu'yla tanışmıştım. O günden sonra da Ayu Ting Ting diye bir şarkıcı tesadüfen tanışmıştık. O günden sonra Endonezya'ya da bir sempati duymaya başladım. Bilmiyorum, çok değişik dillerde de şarkılar söylemek istiyorum ama başlangıç Latin, Latin pop, biraz etnik. Türkçe çok söylüyorlar. Türkçe söyle, Türkçe söyle diye. O yüzden Türkçe şarkılar, İngilizce şarkılar önümüzdeki dönemlerde gelecek.
İyi, hadi bakalım.
Ay merakla bekliyoruz.